Merhaba arkadaşlar. Bugün biz İngilizce kartlarında meyveyi tanıtmaya geldik.
Evet arkadaşlar, biz meyveleri tanıtmaya geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi meyveye geçtik, geçtik, geçtik sıra. Bu şeftali, İngilizcesi de peach.
Evet arkadaşlar, bu bir bu bir kavun yani plum.
Evet arkadaşlar, bu, bu bir mango yani mingo.
Evet arkadaşlar, bu bir nar yani tavuk keramet. Şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar, bu bir portakal yani İngilizcesi de orange.
Evet arkadaşlar, şimdi kart, sıradaki kartımız e, hatırlayalım. Grapefruit.
Evet arkadaşlar, bu bir limon de yani İngilizcesi de şey e, evet arkadaşlar, bu bir limon yani İngilizcesi de lemon.
Evet arkadaşlar, bu bir çilek yani strawberry'de.
Evet, evet arkadaşlar, bu bir kayısı, İngilizcesi de apricot.
Evet arkadaşlar, bu bir erik yani bir plum.
Evet arkadaşlar, bu bu bir bu bir bu bir ahududu. Evet arkadaşlar, bu bir ahududu, İngilizcesi de blackberry.
Evet arkadaşlar, bu bir üzüm yani grapes.
Evet arkadaşlar, bu bu bir bu bu bir muz, İngilizcesi de banana.
Evet arkadaşlar, bu bir um, armut yani deer.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu bir kavun, İngilizcesi de melon.
Evet arkadaşlar, bu sulu sulu kiraz yani e, cherry. Evet arkadaşlar, bunu babam çok sever, kiraz. Çok seviyor babam.
Evet arkadaşlar, bu bu bir bu bir e, evet arkadaşlar, bu bir papaya, İngilizcesi de papaya.
Merhaba arkadaşlar, bu bir e, e, nedir Raspberry.
Evet arkadaşlar, bu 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 bir bu bir elma, yani İngilizcesi de apple.
Evet arkadaşlar, sıradaki kartımız e, limon, yani lime.
Evet arkadaşlar, sıradaki kartımız bir ananas, yani yani watermelon.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu bir ananas, İngilizcesi de pineapple. Evet arkadaşlar, bu, bu bir karpuz, yani İng İngilizcesi watermelon.
Watermelon. Evet arkadaşlar, kanalım Evet arkadaşlar, um, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.